Herkese merhaba. Ayşe'den Püf Noktalar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Konya'dan hepinize sevgi ve selamlar. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu şöyle görmüş olduğunuz gibi çaydanlık üstünün şu demlik kısmı var ya arkadaşlar. Bunun içerisindeki bakın şöyle sararmalar mevcut. Bakın şöyle diplerinde de böyle kara kara böyle lekeler oluşmuş arkadaşlar. Şimdi onlardan nasıl kurtulacağım size bir püf nokta geçeceğim arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, bakın elimde bir adet kabartma tozu var ve şöyle göstereyim size, kapak fotoğrafında da olduğu gibi şöyle yapayım. Sodamatik var arkadaşlar, çamaşır sodası. Ben her zaman diyorum, ben bu çamaşır sodasını banyodan çok, çamaşırlardan çok, yani beyazlardan çok mutfakta kullanıyorum. Gerçekten çok çok da faydasını görüyorum. Evet, öncelikle kullanmam gereken malzeme bu ikisi arkadaşlar ve artı kaynar su. Şimdi ben şöyle ocağımın altını açayım. <clears throat> Daha önceden ben suyu kaynattım arkadaşlar. O yüzden şöyle kaynar suyu çaydanlığımın içerisine döküyorum. Evet, şimdi kaynar suyu döktüm arkadaşlar. Şöyle alayım. Daha sonra bakın kabartma tozunu ilave ediyorum içerisine. Daha önce dediğim gibi suyu kaynattığım için hemen böyle etkileşime girdi. Biraz altını kısarak hareket edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir karıştıracağım. Kabartma tozu haricinde, yani sadece kabartma tozu ile de çıkar ama çıkmadı olmadı diyenler için arkadaşlar şöyle bakın 1,5 yemek kaşığı kadar da çamaşır sodası ilave ettim. Biraz şöyle hafif altını açacağım. Ve şöyle karıştırıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde kaynayacak. Bakın taşma meydana geliyor. Gördünüz mü? O yüzden altını böyle kısarak hareket edeceğiz. Yani tamamen kontrolümüzün altında olması gereken bir durum. Bu işlemi yaparken çaydanlığın başından ayrılmayın arkadaşlar. Çünkü ne kadar bir 15 dakika kadar bunu kaynatacağım. O yüzden böyle ocağın altını biraz açacağız, biraz kısacağız. Çünkü az önce görmüş olduğunuz gibi taşma meydana geliyor. O yüzden bu şekilde bir 15 dakika kadar bu işleme devam edeceğiz arkadaşlar. Ben 15 dakika sonra tekrar burada olacağım. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bu 15 dakikadır kaynıyor. Size şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Yani şöyle karıştırdıkça demliğin içindeki sarı lekeler nasıl yumuşayıp ve çıktıklarını görün istiyorum. Bakın kaşıkta da zaten bariz belli oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar çay kalıntılarını? Yani çok net bir şekilde belli oluyor. Bu benim için yeterlidir. Şimdi ben bunu alacağım ve bir sünger yardımıyla içini temizleyeceğim. Bakın yani şu ayarda tutturdum ve şu emzik kısmından da şöyle taşmasını engelledim. Evet arkadaşlar, ocağımın altını kapattım. Bakın zaten böyle buralara da şu şekilde şey olmaya başladı. Ocağın alt kısmına falan bakın şöyle taşma meydana geldiği zaman çamaşır sodası böyle beyaz beyaz kireç lekesi gibi leke bırakıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden bu işlemi yaparken çaydanlığın başından ayrılmayın. Evet, şimdi ben bu suyu dökeceğim. Şöyle ayarlama yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi dökerken size gösteriyorum. Çıkan suyun rengini görüyorsunuz. Bildiğiniz çay dökülüyor ve çaydanlığın içini size bu şekilde gösteriyorum. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi hemen çıkmaya başladı. Şimdi ne yapacağım?
Şöyle bakın, kuru bir bulaşık süngerim var. Kesinlikle içerisinde herhangi bir deterjan yok arkadaşlar. Kupkuru bir sünger. Sonra bana demeyin video arkasında süngerinize başka bir şey mi sıkıyorsunuz, başka deterjan mı koyuyorsunuz diye. Hayır arkadaşlar. Bakın kupkuru süngerim ve şöyle bir bulaşık deterjanı alıyorum ve süngerimi ıslatıyorum arkadaşlar. Daha sonra bakın şunu koyayım ses çıkmasın. Şöyle yapacağım. Gördünüz mü? Bakın. Yani süngere bile aslında gerek yok. Çünkü çıkıp geliyor. Bakın. Evet. Şimdi bunu bir güzel böyle temizliyorum. Gördünüz mü süngere çıkan çay lekesini? Şimdi temizleyelim bu şekilde. Hiç uğraşmıyorsunuz. Ya kimisi diyor ki işte yok ben çamaşır suyu koyuyorum, döküyorum, hemen 2 dakikada hallediliyor. Olmuyor arkadaşlar öyle. Çamaşır suyu döktüğünüz zaman bunun içerisine birincisi çayınızda çok felaket bir deterjan kokusu oluyor. Hadi deterjan kokusunu geçtim. İçinize yani yüksek miktarda kimyasal gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yapmayın bunu. Yani bir kabartma tozu ve soda bu işi gayet güzel hallediyor. Yani ben de bilirim çamaşır suyunu böyle damlatıp böyle telle ovalamayı ama dikkat ediyorum ve bu konuda da yani sizden anlayış istiyorum arkadaşlar. Bakın mis gibi çıktı, tertemiz çıktı. Ne koku oluyor ne bir şey oluyor. Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Keza zaten çamaşır sodasının hiçbir kokusu yok. Kesinlikle rahatsız etmiyor. Şuraya da şöyle, burayı da kulak çubuğuyla aslında temizleyebilirdik ama neyse onu da sonra gösteririm artık. Evet. Bakın gördünüz mü? Çıkanı.
Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim size. Bakın tertemiz oldu. Bir şu kenarlarda kaldı. Oralarda biraz daha kaynatmam gerekecek. Ama sizlere bu yöntemle nasıl kolay bir şekilde çıktığını göstermek istedim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi çaydanlık tertemiz çıktı. Bir de bana diyorsunuz o çaydanlık o hale gelene kadar sen neredeydin diye. Arkadaşlar, içerik üretmek zorundayım ve ben bu çaydanlığı o hale getirmek zorundayım. O yüzden sizlere farklı yöntemlerle nasıl çaydanlık içinin, yani şu demlik kısmı nasıl temizlenir onu da göstermek zorundayım. Evet, ben de artık videomun sonuna gelmiş bulunmaktayım. Buraya kadar beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.